Merhaba dostlar, bugün Ayvalık'tayız. Ayvalık'ta ee, küçük bir iskele buldum. Takım olarak ee, şöyle üç kancalı takımlarım var. Bunlarla, bunlarla av yapacağım. Hatta bir tanesini çıkaralım. Biraz da zor açılıyor bunlar. Ee, ama olsun, yapacak bir şey yok. Bugünkü hedef balığımız ee, mırmır, ispariye, e, çupra. Hepsi olabilir benim için şu an. Bugünkü hedef balığımız bunun saydıklarımın hepsi. Yani belli bir tane hedef balığımız yok. Hepsi olur benim için. Çantanın içinden e, kırk gram bir kurşun çıkaracağım. kırk gram muhtemelen işimi görür. Bakalım bulabilirsek kırk gramı. Çantamız çünkü birazcık karışık. Evet, bir tane kırk gram kurşun buldum. Yem olarak tavuğum var. Tavuk etiyle av yapacağım. Şunu oltanın ucuna takacağız. Şu diğerlerini de ben kaldırayım en iyisi. Uçmasınlar. Ee, burada daha önce bir kez av yaptım. Zemin e, biraz kum. Bazı yerlerde taşlar var. Değişik bir mera. Ama hiç sıkıntı yok. Şöyle bıçağımız var. Çantanın içinde tavuğumuz da var. Şurada tavuğumuzdan da bir parça çıkarmak istiyorum. Öncelikle takımımızı takalım. Yemli av yaptığım için klips de kullanmaktayım. Büyük bir tane klips kullanıyorum. Zaten spin atmıyorum. E, yemli attığım için. Klipsin boyutu çok bir önemli değil. Tamam. Takımımız hazır. Şimdi buradan da e, şöyle tavuğun güzel yerinden bir parça tavuk alalım. Tavuğumuzu şöyle koyalım. Düşmeyecek bir şekilde. Kovamıza da suyumuzu dolduralım hemencecik. Çünkü ben bugün umutluyum arkadaşlar balık alacağımızdan. O yüzden kovaya suyumuzu direkt doldurdum. Bugün muhtemelen balık alacağız. İçime doğdu. Ee, bazen böyle olur ya, içinize doğar. Hava biraz rüzgarlı. Su hafif dalgalı. Suyun hafif dalgalı olması için bizim için, balıklar için bir tık iyi. Daha iyi balık vurur. Çünkü böyle suda. Ya su çok durgun oldu mu bir tık daha kötü diyebilirim. Hafif dalga her zaman iyidir arkadaşlar.
Günün ilk balığını aldık. İlk atış, ilk balık diyoruz ha. İlk atışta bir şey aldık. Bakalım ne geliyor ya. Galiba ispari. İspari gibi vuruyor. Emin de değilim ama şey geldi. Nedir bu? Evet, bir adet ispari geldi. Hemen bunu kovamıza alalım. Olay budur. Her yere de su sıçrattı ama olsun. Madem balık alıyoruz, bunlara razı olacağız. Şurasını kesmek istiyorum tavuğun. Bir de şuradan bir parça. En azından merada balık var. Bunun farkındayız. İspari de olsa herhangi bir şeyler var merada. Ve bu da güzel, hareketli bir av olacak demektir. Haydi bakalım. Ava devam ediyoruz. Çok güzel bastı be. Güzel bir balık vurdu ve aldık. Hadi bakalım ya. Bu ne acaba? Karagöz olabilir ha. Güzel geliyor. Valla bu bir karagöz olabilir belki. Bırakmazsa buraya kadar getirdik. Ne bu? Aa, ispari. Ama güzel. Güzel boy bir ispari. Karagöz sanmıştım. Ama ispariymiş. Olsun, ona da şükür. Buna da şükür. Elimizde bu var. Yapacağı bir şey yok. Avımıza devam. Yemim duruyor. Tekrardan sallıyorum oltamı. Attık yeniden. Haydi bakalım. Güzel yem, güzel balık diyoruz. Yani yeminiz güzelse balığı alamama şansınız çok düşük bir ihtimal arkadaşlar. Yeminizin güzel olması öncelikle çok önemli. Yeniden oltamı sallamış bulunmaktayım. Boşluğumu alıyorum ve gergin bir şekilde bekliyorum. Akşam akşam saati geldi. Akşam olmasına bir iki saat var güneşin batmasına. Tam balık saati şu an aslında. Güzel balıklar almamız lazım bu saatte. Ya ben zaten inanıyorum güzel balıkları daha alacağımıza da. Hareketli bir akşam olacak bence.
Haydi bakalım. Güzel vuruyor bir şey ama almadı. Yeniden beklemedeyim. Bakalım alacak mı? Hala vuruyor. Evet. Hala oltanın ucunda küçük bir şeyler vuruyor. İnşallah büyük bir çupra gelir de basar. Temennim o yönde. Hadi be. İyi bir şey kaçırdık. İyi bir şey kaçırdık az önce. Hadi lan. Bas bir daha. O kadar peşledim. Bas bari bir daha ya. Aha, hemen şuraya kadar geldi. Aha. Biraz yakında geldi ama. Ne acaba bu? İspari'ye benziyor ya. Güzel kafa atıyor ama. Neyse. Kaçtı neyse bilmiyorum ama. Hemen şurada saldı. Yemlerim durduğu için tekrardan salladım. En azından mera canlı. Bugün bu mera bayağı canlı. Bu da iyi bir şey. Hadi aldım. Aldık bir şey. Güzel bir şey ha. İspari olabilir yine. Ee, ya da mırmır olabilir, bilmiyorum. Güzel vurdu. İyi, ağır da geliyor biraz. Bakalım ne geliyor ya. Nedir bu? Bakalım bir. Hop, çok güzel bir karagöz be. Kaptık karagözü. Olay bu. Karagözüm. Çok güzel bir karagöz arkadaşlar. Hemen çıkartıp şöyle göstereyim sizlere de. Kovamızı alalım. Ava devam. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş metre gitti. Rüzgar karşıdan geldiği için çok aşırı uzağa atamıyorum oltayı. Gitmiyor yani. Boşluğunu aldım hemen ve gerdirdim. Bekliyorum balık vuruşunu. Şu anda bir balık vurdu. Evet, tıkır tıkır vuruyor şu anda. Bakalım alabilecek miyiz? Ne vuruyor bilmiyorum. Yine tık tık vurdu. Peşinden bir daha vurdu. Hala ucunda. Aha. Bir şey aldık. Hadi bakalım. Bir şey geliyor. Küçük bir şey ama ya. Öyle büyük değil. İspari falan olabilir. Yavru ama neyse. Ya bayağı küçük bir şey.
Bakan bir nedir bu? Dediğim gibi yavru bir ispari geldi. Ya o kadar da yavru değilmiş ya. Bayağı küçük vurdu. Ben daha küçük bekliyordum. Hemen bunu da alalım kovaya. En son salarız. Ama devam. Tabii ki bizim hedefimiz buradaki ispariler değil. Daha büyük çupralar, lidakiler. Hedef balığımız bunlar aslında. Ee, biraz daha aksiyonlu bir av olması dileğiyle tekrardan oltamı attım arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kapattım. Beklemedeyiz. Güzel bir şey vurdu ha. İyi vurdu. Allah Allah. Bir yere takıldı ama nereye takıldığını anlamadım. Kurtuldu hemen. Kuma mı şey oldu, taşa mı şey oldu bilmiyorum. Bu arada bunda balık mı var diyecektim ki yok. Hayır. Boş. Oo, çok güzel balık aldık oturduğumuz yerden hem de. İyi basıyor ha. Ne bu? Çok fena basıyor. Ne bu acaba ya? Arkadaşlar. Çok fena kafa atıyor. İspari mi? Bir İspari'ye göre e, bence iyi bastı. Artık oturmaya geçtim. Ayakta nereye kadar? Yoruldum. Kancaları, e, yemleri daha doğrusu bağlayıp yem ipiyle oturma seansına geçmiş bulunmaktayım. Yani şayet çok büyük bir balık alana kadar, bir çupraya veya levreye kadar e, oturuyorum ben burada. Tamam mı abi? Bundan sonra böyle. Yeniden sabitleyelim şöyle.